Kıymetli Erkam T V izleyicileri ve kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Resul-i Kibriya Efendimiz'e kelime-i kadrince salatu selamlar olsun. Âline, ashabında aynı şekilde. Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e muhabbetiyle ilgili ayetleri konuşuyorduk. Ve bu ayetleri geçen hafta da söylediğim gibi düz okuduğumuzda böyle bir muhabbet görme imkanınız yok. Yani mealden okuduğunuzda anlaşılması çok güç. Hatta tam ters manalar bile, yani azarladığını bile düşünebilirsiniz diyor müfessirlerimiz. Öyle olanlar olmuş çünkü. Halbuki Cenab-ı Hak tam tersine Allah Resulü'nü övüyor. Ona şefkatini, merhametini, korumasını gösteriyor. Yine dikkat çekici bir ayet-i kerime kıymetli kardeşlerim. İsra suresi yetmiş dördüncü ayet-i kerime. وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Sadakallahu aleyhi. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, ey Habibim, eğer sana sebat vermeseydik, ifadeye bak, nezakete bak, nezih bir ifade, sana sebat vermeseydik, neredeyse sen de onlara biraz eğilim gösterecektin. Burada Mekkeli putperestlerin onların e, putlarına anlayış göstermesini istiyor onlar. Gösterirsen diyor biz de iman ederiz deyince tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların karşısında kararlı bir şekilde duruyor ve onlara böyle bir şeye asla müsaade etmiyor. Ama burada yani ifadenin inceliğini e, müellifimiz Kadı İyaz Hazretleri dikkatimizi çekmiş. Yani Allah Teala nasıl Habibini seviyor? Bunu görüyoruz. Allahu Teala diğer peygamberler hata işlediklerinde onlara hatalarını haber veriyor, uyarıyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede bu var. Ama Peygamber Efendimiz'i e, Allah'a karşı e, yanlış bir şey yapmamak hususunda daha dikkatli olması için baştan söylüyor Cenab-ı Hak. Bu da bir sevginin, muhabbetin gereği. Daha yani hata etmeden Efendimiz'i uyarıyor Cenab-ı Hak. Daha doğrusu onu koruyup gözetiyor. Diyor ki eğer sana sebat vermeseydik, yani biz sana sebat verdik Habibim diyor. Müjde veriyor Cenab-ı Hak. Onun yüksek derecesini gösteriyor. Biz sana sebat verdik Habibim. Bu ifade çok önemli. İşte sebat verdiğimiz için sen ne yaptın? Onlara eğilim göstermedin. Yani asıl manası ayet-i kerimenin bu. Ama mealden okuduğunuzda, düz okuduğunuzda bu manayı hemen kıymetli kardeşlerim bulmak mümkün değil. Kadı İyaz Hazretleri buna dikkatimizi çekmiş. Efendimizin kafirlerin sözlerinden dolayı üzülmemesini, onlar Kur'an'a inanıyor, inanmıyorlar diye kendisini harap etmemesini, Onların sözlerine bakıp da göğsünün daralmasına meydan vermemesini Cenab-ı Hak diğer ayet-i kerimelerde de hep haber vermiş, Habibini hep rahatlatmış ve teselli etmiş kıymetli kardeşlerim. Bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine ayet-i kerimede şöyle geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kad na'lemu innehu leyahzunuke'llezî yegûlûne fe innehum lâ yukezzibûneke velâkinnez-zâlimîne biâyetillâhi yechadûn. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Onların söylediklerinin seni çok üzdüğünü biz elbette biliyoruz. Gerçekte onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Cenab-ı Hak Habibinin o üzülmesine bir teselli olarak sen üzülme ey Habibim. Onlar seni yalanlamıyorlar. Neden? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kureyşlere tebliğ yaparken onlar Efendimiz'i yalanlayınca Efendimiz üzüldü tabii doğal olarak. Ve bunun üzerine Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki niye üzülüyorsun? O da kavmim bana yalancı diyor. Cebrail aleyhisselam senin elbette doğru sözlü olduğunu herkes bilir. Sadıktı Efendimiz çünkü emindi. Herkes bunu çok iyi biliyordu. Yani bütün Kureyşler bunu biliyorlardı. Hatta bunu da ifade etmişlerdi Efendimiz'e daha sonra. Diyor ki Ebu Cehil mesela en büyük düşmanı, ey Muhammed biz senin yalancı olduğunu söylemiyoruz diyor. Biz senin getirdiğin dinin asılsız olduğunu söylüyoruz diyor. İşte bu onların tam bir zulmü, yani haddi aşması kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi güzel bir üslupla teselli ediyor. Yani sen Habibim üzüldüğünün biz farkındayız. Sevgi ve şefkatle Resul-i Kibriya Efendimiz'e sesleniyor. Yani üzülme ey Habibim. Onlar seni yalanlamıyorlar. Sen e, üzülme diyor Cenab-ı Hak. Onlar Allah'ın ayetlerini, o zalimler diyor Cenab-ı Hak. Onlara kızıyor Cenab-ı Hak, gazap ediyor. Zalimler Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. Burada tabii çok nezih bir ifade, Cenab-ı Hakk'ın güzel bir üslupla Allah Resulü'nü teselli etmesi, ona sevgi ve şefkatini göstermesini görüyoruz. Ne kadar çok katında kıymetli. Buradaki inkarcılar, o zalimler buyurması Cenab-ı Hakk'ın. Zalimler diye geçiyor ayet-i kerimede. وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ, Cenab-ı Hak onlara e, zalim demesi onların Allah'ın ayetlerini inkar etmesinden kaynaklanıyor. Çünkü onlar Allah'ın emirlerini, dini çok iyi aslında biliyorlardı. Kalplerinde bunun farkındaydılar. Küfür nedir zaten? Gerçeği örtmektir. Yani bildiği halde, iç aleminde farkında olduğu halde bile bile üstünü örtmektir. Bu konuda net ayet-i kerime var Neml suresinde. Vicdanları mucizelerimizi kesinlikle kabul ettiği halde. Yani gönüllerinde diyor ki tamam bu mucize gösterdi şimdi. Bunu kabul ediyor. Sırf zulüm ve kibirleri yüzünden onlar inkar ettiler. İnsanın en büyük özelliği bu. Zulmetmesi, yani e, haddini aşması, buradaki zulümden kastımız haddini aşması ve kibirlenmesi, gururlanması.
Hakkı kabul etmeye yanaşmaması. Hakkı görüyor fakat kabul etmeye kibrinden, gururundan dolayı yanaşmıyor. Allah korusun. Tabi Cenab-ı Hak e, bu hususta önceki peygamberlerden, onların yaşandığı sıkıntılardan Resulullah Efendimiz'e haber vererek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi teskin ediyor. Yani ilk defa Efendimiz karşılaşmadı bu yalanlamalarla onların. Birçok kavimde, birçok peygamber aynı durumlarla karşılaştı. Rabbimiz de onlara anlatarak Resulü Kibriya Efendimiz'i böyle teselli ediyor kıymetli kardeşlerim. Yine çok e, dikkat çekici e, Kadı İyaz Hazretleri bize bundan bahsetmiş. Kur'an-ı Kerim'de Muhammed suresi var. Muhammedur Resulullah diye başlıyor mesela şey son, son ayette de Fetih suresinde var. Efendimizin isimleri geçiyor ama Cenab-ı Hak hitap olarak hiçbir zaman Habibine ya Muhammed diye seslenmiyor. Halbuki ey Adem diyor, ya Adem, ya Nuh, ya İbrahim diyor Cenab-ı Hak, Musa, Davud diyor ama Efendimiz'e gelince ey Resul, ya eyyühen nebiyyü mesela. Ey Nebi diyor. Ya eyyühel müddessir, ey örtüsüne bürünen, değil mi? Ey sarılıp örtünen diye Efendimiz'e böyle hitaplarda bulunuyor Cenab-ı Hak. Bu da Allahu Teala'nın ona olan büyük muhabbetinin bir tecellisi olduğunu e, söylüyor alimlerimiz. Kur'an-ı Kerim'e dikkatli bakıldığında bu e, şeyi görüyoruz. Çünkü mesela e, Cenab-ı Hak insanları da böyle çağırma hususunda uyarmış. Yani bedevi, kaba saba insanlar gelmişler. Muhammed dışarı çık falan diye evin dışından bağırmışlar mesela. Çok kaba bir şekilde. Allah Resulü'nün kalbi incinmiş tabii. Mahzun olmuş. Cenab-ı Hak ayet gönderiyor. Peygamberi birbirinizi çağırır gibi çağırmayın diyor Cenab-ı Hak. Ya Resulallah, ya Nebiyallah, değil mi? Böyle ifade edeceğiz. Biz de aynısını yapacağız. Bu edebe dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da Allahu Teala'nın Efendimiz'e olan muhabbeti. Bizim de aynı zamanda hem muhabbetimiz hem de hürmetli bir ifade kullanmamız gerektiğini bu edebi Cenab-ı Hak bize öğretmiş oluyor. Evet, programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Tekrar bir Gönüllere Şifa programında buluşmak dileğiyle muhabbette kalın efendim.